Şu an dünyada tek bir gerçek var. Gümüşün dünyadaki enstrümanların çoğuna karşı değer kazanıyor olması. Bunlardan bir tanesi de altın. Şimdi altın 4350'lere geldi. Zirveye yakın yerlere geldi ama şimdi şöyle düşünün. Daha önce birlikte geldikleri noktada gümüş 54 dolarken altın 4380 dolardı. Şimdi gümüş 65 dolar, aynı zamanda altın 4310 dolar. Demek ki aslında altın gümüşe karşı değer kaybetmiş. Yani yerinde saysa bile değer kaybetmiş oluyor. Şöyle düşünün. Aralarında bir rasyo var. Şimdi rasyoyu bileniniz vardır, bilmeyeniniz vardır ama ikisinin arasında bir parite var. Bu parite 78 kırıldıktan sonra gümüşü avantajlı hale getirdi. Şöyle ifade etmek gerekirse tekrardan 55 dolara gelirse gümüş, rasyo aynı kaldığını varsayarsak, yani 67'de varsayarsak altın 3685 dolara gelmesi gerekir. O yüzden aslında dünyadaki çoğu enstrümanın kaybettiği gibi gümüşe karşı altın da değer kaybetti. Ama tabii ki TL'ye karşı her şeyin değer kazanma süreci olduğunu da düşünürsek TL'ye karşı değer kazanıyor. Ama burada da ifade ettiğim bir cümle vardı. 5100 ile 6150 arasında hareket eder diye. Burada asıl mesele 6150'nin üzerinde kalıcılık sağlayıp sağlayamayacağı. Buradan satış gelmesinin, sürekli 6000'e yaklaştığında satış gelmesinin tesadüf olmadığını görüyorsunuz. Neden? Çünkü 3000 doları geçtiğinde 4600 maksimum diye anlattım. Buranın üstü yok diye anlattım. Buranın üstünün olmaması aslında sizin avantajınıza bir sürece evrilmişti. Hatırlayacaksınız. O zaman dedim ki 4380'den satış gelmesi sizin avantajınıza. Neden? Çünkü yukarıdaki alan açılacak. En azından gelecek senede %20'ye yakın bir para kazanabilme şansınız olacak demiştim ki o sürecin içerisindeyiz. Ama bu arada gümüş tarafında da 100 doları anlatacağız. Bunun için de 3-4 ay izlememiz gerek dediğimiz süreçte izlemeye fırsat bırakmadılar. Gümüşü aldılar götürdüler. Şimdi gümüşün 13 dolarlara geldiği dönemleri hatırlayanınız vardır. Şimdi 70 dolarlara dayandı. Şu anda ise gümüş neredeyse hiç aşağı gelmiyor. O dönemlerde ise hiç yukarı gitmiyordu. Demek ki aslında dönemsel getirilere bakmamak lazım. Şimdi gümüşün geri çekilme fırsat rakamları olur mu sorusu. Piyasaların kapandığı bir dönem vardı. Amerika'nın tatili oldu hatırlarsınız. O tatil döneminde gümüşte rasyoyu kırdırdılar. Şimdi yılbaşı gelmesi, Christmas gelmesi sebebiyle o dönemde dikkatli olmak lazım. Çünkü sert hareketleri özellikle piyasaların kapalı olduğu dönemde gümüşte yapıyorlar. Daha çok zarar ettirebiliyorlar ya da yeni bir rekor kırdırabiliyorlar. O anlamda özellikle Christmas zamanında gümüş rakamlarına dikkat etmekte fayda var. Peki zirve mi yapar? Burada önemli olan rakam şu. 65 doların üzerinde aylık kapattığını görüyorsanız 65'in altına bir daha bırakmazlar. Ama 65 doların altında kalıyorsa 56 dolara her zaman gelebilme riski vardır.